Gençler merhaba. Bir önceki dersimizde kütle çekim kuvvetini işlemiştik. Kütle çekim kuvvetinin nelere bağlı olduğunu konuşmuştuk. Bu dersimizde kuvveti bitirip enerjiye geçiş yapıyoruz. Konu başlığımız kütle çekim potansiyel enerjisi. Kütle çekim potansiyel enerjisi çok iyi bildiğini düşündüğüm bir şey. Nedir o arkadaş? Bildiğimiz M çarpı G çarpı H'tır. Burası yer seviyesi olsun. O yer seviyesinden H kadar yükseklikte M kütleli bir cismim olsun. Yer seviyesine göre bu arkadaşın potansiyel enerjisi nedir dediğimde M G H yazıyoruz. Fakat aslında bu özel bir durum. Sınırlı bir tanım. Neden? Çünkü ben bu formülü yazarken hiç G'nin değiştiğini düşünmüyorum. Yer çekimi ivmesinin hep sabit olduğunu düşünüyorum. Ama önceki dersimizde bir gezegenin etrafındaki yer çekimi ivmesinin kütle çekim alanının evrensel çekim sabiti, gezegenin kütlesi bölü cismin gezegenin merkezine olan uzaklığının karesi olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla gezegenden uzaklaştıkça maruz kaldığın çekim ivmesi azalır. Dolayısıyla bu yer seviyesini dünya olarak kabul edersem yukarılara doğru gittikçe bu G azalacaktır. O yüzden daha genel bir formül yazmam lazım. G'nin değiştiğini de göz önüne aldığım genel bir formül. Bunun için bir düşünce deneyi yapacağız. Dünyamız var, ikinci bir cismimiz var. Dünyanın kütlesi büyük M olsun, bu cismimizin kütlesi küçük M olsun. Bu iki arkadaşın kütlesi var mı? Var. O zaman bu iki arkadaş birbirine kütle çekim kuvveti uyguluyor. Dünya M kütleyi kendine doğru F ile çekiyor. M kütle de dünyayı kendine doğru F ile çekiyor. Bunlar etki tepki kuvvetleri. Dolayısıyla ben bunları serbest bırakırsam ne olur? E bu kuvvetlerin etkisinde harekete geçerler. Hız kazanırlar. Yani kinetik enerji kazanırlar. E bu kinetik enerji nereden geldi? Demek ki şu an mevcutta açığa çıkmamış bir enerji var. Yani şu an bir potansiyel enerji var. İşte o potansiyel enerji kütle çekim potansiyel enerjisidir. Peki bunun nelere bağlı olduğunu nasıl buluruz? Şöyle, ben bu mavi cismi sabit hızla götüreceğim. Dünyadan uzaklaştıracağım. Ama bunu sabit hızla yapacağım. Kinetik enerji değişsin istemiyorum. Bir de onunla uğraşmak istemiyorum çünkü. Sadece potansiyel enerjiye odaklanmak istiyorum. Sabit hız ne demek? Sabit hız demek cismin üzerindeki net kuvvet sıfır olacak demek. Dolayısıyla sol tarafa doğru kütle çekim kuvvetine maruz kalıyorsa net kuvvet sıfır olması için sağ tarafa doğru bir F kuvveti uygulamam lazım dışarıdan. İlk hareketi verdikten sonra tabii ki net kuvvet sıfır olursa ben bunu sabit hızla dünyadan uzaklaştırırım. Bunun grafiğini çizelim. Ne grafiği bu? Dışarıdan uyguladığım kuvvet uzaklık grafiği. Ben bu cismi dünyadan uzaklaştırdıkça, yani bu eksende sağ tarafa doğru gittikçe kuvvet ne olur biliyor musun? Kuvvet gitgide azalır. Kuvvet sonsuzda sıfır olacak şekilde azalır. Böyle bir parabolik azalma görürüz. Neden? Çünkü kütle çekim kuvveti dediğim şey, yani şu kırmızı F dediğim şey sabit sayı, dünyanın kütlesi, cismimizin kütlesi bölü aralarındaki uzaklığın karesi. D'nin karesi diyelim. Buradaki D aralarındaki uzaklığı temsil ediyor. Cismi uzaklaştırdıkça bunların arasındaki uzaklık artmayacak mı? Artacak. O zaman bu arttıkça kütle çekim kuvveti ne olacak? Gitgide azalacak. Dolayısıyla net kuvvet hep sıfır kalacağı için, çünkü hep sabit hıza götürdüğümü söylüyorum, dışarıdan uyguladığım kuvvetin de gitgide azalması gerekir ki net kuvvet sıfır olmaya devam etsin. O yüzden dışarıdan uyguladığım kuvvet gitgide azalacaktır, azalacaktır, azalacaktır. Ben bu cismi sonsuza götürdüğümde, çok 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 uzaklara götürdüğümde sıfır olacaktır. Çünkü aradaki uzaklığı o kadar arttırdın ki sonsuz yaptın. E Payda büyüdükçe sonuç küçülür. Küçülür, küçülür, küçülür. O kadar küçülür ki sıfır olur. Dolayısıyla sonsuzda artık kütle çekim kuvveti dediğim şey sıfırdır. Aralarında herhangi bir kütle çekim oluşmaz. Dolayısıyla senin dışarıdan uygulaman gereken kuvvet de sıfır olacaktır. Bu kuvvet ne grafiği? F X grafiği. Kuvvet yer değiştirme grafiği. E biz bunu enerji ünitesinden hatırlıyoruz. Bu grafiğin alanı bana işi verir. Çünkü iş dediğimiz şey kuvvet çarpı yer değiştirmedir. İşte bu grafiğin altındaki alan, şu eğrisel alan hesaplanırsa bu cisim üzerinde ne kadar iş yaptığını buluruz. E biz şunu biliyoruz. İş enerjiyi değiştirir. Burada yapılan iş, bu yeşil kuvvetin yaptığı iş hangi enerjiyi değiştirdi? Kinetiği değiştiremedi çünkü sabit hıza gidiyoruz. Kinetiği değiştiremediyse neyi değiştirdi bu adam? Bildin. Potansiyel enerjiyi değiştirdi. Yani burada yapılan iş potansiyel enerjiyi değiştirecektir. O zaman ben buradaki grafiğin alanını bulursam, yani bu yeşil kuvvetin yaptığı işi bulursam cismin ne kadar potansiyel enerji kazandığını bulur. Bu grafiğin alanını dört işlemle yapamazsın. Çünkü bu eğrisel bir grafik. Dikdörtgen değil, yamuk değil. Bunun bir formülü yok. Bunu bulabilmek için integral kullanmamız gerekir. İntegral kullanırsak da direkt türetmeye çalıştığımız formülü bulabiliriz. Fakat integral bizim buradaki müfredatımızda yok. O zaman biraz fiziğin kafasını gözünü yararak da olsa başka bir yerden formülü sana ispatlayacağım. Şöyle dedim ki iş potansiyel enerjiyi verecek. O zaman iş dediğim şey kuvvet çarpı yer değiştirme. Kuvvet dediğim şey bu yeşil kuvvet. İşi yapan adam. Bu cismi sonsuza götüren adam. Sayısal değer olarak hep kütle çekimi eşit olmadı mı? Evet, çünkü net kuvvet hep sıfır oldu. Dolayısıyla ben buraya kütle çekim kuvvetini yazıyorum. G çarpı dünyanın kütlesi, cismin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi çarpı yer değiştirme miktarı. Cismi ne kadar götürdük? Ona da x diyelim. Şimdi burada bir birim analizi yapıyoruz aslında. X ne? Metre. Uzaklık anlatıyor. D ne? O da metre. O da uzaklık anlatıyor. Dolayısıyla birimler üzerinden düşündüğümde metre ile şuradaki kare birbirini götürür. Yapılan iş G çarpı büyük M küçük m bölü aradaki mesafedir. E bu yapılan iş potansiyel enerji olduğuna göre bu cismin potansiyel enerjisi G çarpı büyük M küçük m bölü D olacaktır. Neden burada fiziğin kafasını gözünü yarma pahasına dedim? Çünkü ben burada F kuvvetini sabit kabul ettim. Halbuki bizim F kuvvetimiz gitgide ne olmalı? Cisim sonsuza doğru giderken azalmalı. Ama olsun, biz burada birim analizi yaptık. Sayısal işlemlerle ilgilenmedik. Bulduğumuz sonuçta hiçbir sıkıntı yoktur o açıdan. Şimdi potansiyel enerji nelere bağlıdır bulduk. Evrensel çekim sabiti birinci kütle, ikinci kütle bölü aralarındaki mesafe. Ama bunların başında bir de eksi işareti var. İşte bu integrali alabilseydim o eksi işaretini de çıkartabiliyorduk. Başka bir taktik kullandık, birim analizi yaptık ama o eksi işaretini şu an bulamadık. O eksi işaretini nasıl çıkartacağız? Buraları iyi dinle, buralar önemli. Şimdi normal şartlar altında dünya ile bu mavi cisim birbirini çekmeye çalışıyorlar. Bunları serbest bıraksam, ilk hızları sıfır olacak şekilde serbest bırakırsam bu mavi cisim dünyaya doğru hareketlenir. Fakat ben ne yapıyorum? Bu yeşil F kuvvetiyle zorla bunları uzaklaştırıyorum. Sistemin istemediği bir şey yapıyorum. Kuvvet uyguluyorum ve o kuvvet doğrultusunda bu cismin yerini değiştiriyorum. Burada bir delta X var. Dolayısıyla bir iş yapıyorum. Yaptığım iş bu sisteme bir enerji aktarıyor. Dolayısıyla aslında bu sistemin enerjisini arttırıyor. Çünkü iş enerjiyi değiştiriyor. İşte o değişen enerji potansiyel enerji. Kazandığımız potansiyel enerji. Dolayısıyla ben bunu götürdükçe enerji aktarıyorum, götürdükçe enerji aktarıyorum. Sistemin enerjisini arttırıyorum, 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 arttırıyorum ve sonsuza götürüyorum. Sonsuza götürdüğümüzde kütle çekim kuvvetinin sıfır olduğunu konuştuk. Çünkü kütle çekim kuvveti dediğim şey, tekrar söylüyorum, birinci kütle, ikinci kütle, aradaki uzaklığın karesi. Paydayı o kadar büyüttüm ki sonsuz oldu. O zaman F'i o kadar küçülttüm ki sıfır oldu. Dolayısıyla artık kütle çekim kuvveti yok. Dünya ve bu cisim artık birbirinden bağımsız hale geldi. Bunları şu an serbest bırakırsam bu mavi cisim dünyaya doğru gider mi? Yani bir kinetik enerji kazanır mı? Hayır, kazanmaz. Niye? Çünkü onu çeken artık bir kütle çekim kuvveti yok. Kinetik enerji kazanamıyorsa bu neyin göstergesidir? Potansiyelin kalmadığının göstergesidir. Arada bir bağın kalmadığının göstergesidir. Yani bu cisim sonsuza gittiğinde kütle çekim potansiyel enerjisi sıfırdır. İyi de biz iş yaptıkça potansiyel enerjiyi arttırıyorduk, sisteme enerji aktarıyorduk. Bir şey artıp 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 nasıl sıfır olabilir? Ya da şöyle sorayım. Sürekli artıp en nihayetinde sıfıra ulaşan şey nedir? Eğer eksi ise ulaşabilir. Eğer başlangıçta senin potansiyel enerjin eksi altı ise buna üçlük enerji aktarırsın, eksi üç olur. Sonra buna üçlük enerji daha aktarırsın, sıfır olur. Demek ki başlangıçta potansiyel enerji negatifmiş. Artmış, artmış ve sıfır olmuş. O yüzden potansiyel enerji formülün başında eksi işareti vardır. Bunun bir başka anlamı şudur. Eğer fizikte herhangi bir yerde, elektrikte de aynı şeyler var. Başında eksi işareti görüyorsan bir enerji formülünün kesinlikle oradaki sistemin birbirine bağlı olduğunu sana anlatır. Yani dünya burada duruyor, mavi cisim burada duruyor. Bunların arasında bir potansiyel enerji olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? E çünkü bırakırsam bu adam buraya doğru hızlanıyor, kinetik kazanıyor. Nereden geldi bu kinetik? E demek ki burada şu an bir potansiyel var. İşte bunlar birbirine bağlı. Bunlar birbirlerini çekiyorlar. O yüzden aralarındaki potansiyel enerji negatiftir. Ben bu sisteme dışarıdan enerji verdim, enerji verdim. Potansiyel enerjiyi arttırdım, arttırdım ve sıfır oldu. Yani bağımsız hale geldim. Artık aramızda bir potansiyel yok. Bunları serbest bıraksam artık o mavi cisim dünyaya doğru düşmeyecek. Bir bağ kalmadı arada. Kurtardım. Bunu şu örnekle çok güzel anlayacaksın. Banka hesabına giriyorsun. Bakiyen ekside. Yani bankaya borçlusun. Yani bankaya bağlısın. Borcunu ödemeden kafana esip yurt dışına gidiyorum diyemezsin. Banka sana hükmediyor. Aynı dünyanın bu cisme hükmetmesi gibi. Ama ne yaparsın? Hesabına dışarıdan para aktarırsın. Bu kuvvetin iş yaparak sisteme enerji aktarması gibi. Para aktarırsın, eksilik azalır. Para aktarırsın, eksilik azalır. Bütün borcu ödediğinde artık hesabında sıfır lira vardır. Bu ne anlama gelir? Artık bankaya borcun yoktur. Artık bankadan bağımsız hale geldin. Artık aranızda bir potansiyel kalmadı. Banka sana hükmedemez. İstediğin gibi yurt dışına gidebilirsin. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. Bir enerji formülünün başında eksi görüyorsan onlar birbirine bağlı sistemlerdir. Bakiyen eksidedir. Dışarıdan enerji alman gerekir ki bağımsız hale gel. Hesabını sıfır yap, bankadan kurtul. Bu formülün çok benzeri elektrikte de var. Artı yük var, eksi yük var. Bunların aralarında D kadar mesafe var. Artı yük ve eksi yük birbirini elektriksel kuvvetlerle çeker. E burada elektriksel potansiyel enerjiyi yaz dediğimizde sabit sayı birinci yük, ikinci yük bölü aradaki uzaklığı yazarız. E biri artı biri eksi olduğu için yani bu yük artı, bu yük eksi, arada çarpma işlemi var. Dolayısıyla potansiyel enerjimiz ne olur? Eksi işaretlidir. Yani bu sistem bağlı sistemdir. Evet, bunlar birbirlerini çekiyorlar. Bırakırsam birbirlerine yapışırlar. Ama burada artı yük olsa, artı yük olsa bunlar birbirlerini itiyorlar. Bunların potansiyel enerjisini yazsam yine aralarında D kadar mesafe olsun. Ne yazarsın? Potansiyel enerji eşittir K çarpı birinci yük, ikinci yük bölü aradaki uzaklık yazarsın. E bu da artı, bu da artı. Dolayısıyla bunun başına ne var? Artı var. Burada çarpma işlemi var. Enerjinin işareti pozitif. O zaman bunlar bağlı değil. Hatta tam tersine bunlar birbirlerini iterler. Evet, şu arkadaşları serbest bırakırsam ne olur? İkisi de birbirini itiyor. Ayrılırlar. Bırak bağlı olmayı, tam tersi. Bunu buna benzetebiliriz. E hocam bizim daha önce öğrendiğimiz potansiyel enerji formülü M çarpı G çarpı H.
Hiç bunun başında eksi işareti yok. Bu potansiyel enerjiyi istediğim yere göre tanımlayabiliyorum hatırlarsan. Biz genelde ne yapıyoruz? Bunu kullandığımızda yer seviyesine göre tanımlıyoruz. H dediğim yer şurası oluyor. O yüzden bu cisim yerde olduğunda potansiyel enerjisi sıfırdır diyoruz. Çünkü H kalmıyor. Tanımladığın yerin üzerindeysen evet pozitif potansiyel enerji var. Ama ben şimdiki düşünce deneyimde cismin potansiyel enerjisinin nerede sıfır olduğunu söyledim? Sonsuzda. Yani dünyadan, yerden çok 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 uzakta. Dolayısıyla potansiyel enerjinin burada sıfır olduğunu hayal edersem ben o seviyenin altındaysam işaretim eksidir. O yüzden formülde eksi çıkmıştır. Büyüklük olarak bakarsam da M G H ile az önce bulduğumuz, eksiye takılmadan yazıyorum, büyüklük olarak yazıyorum. G çarpı büyük M küçük m bölü D'nin aynı şey olduğunu söyleyebiliriz. G dediğim şey ne? Evrensel çekim sabiti, dünyanın kütlesi bölü dünyanın merkezine olan uzaklığının karesi. Çarpı yükseklik var, çarpı cismin kütlesi var. Birim analizi yapıyorum. Bu metre, e bu da metre. Şu kare gitti. Ne kaldı geriye? Büyük M, küçük m, sabit sayı bölü D. Büyük M, küçük m, sabit sayı bölü D. Aynı şey. Kazanımlarda yer alan iki tane enerji türüm daha var. Bağlanma enerjisi ve kurtulma enerjisi. Bunları da konuşalım. Bunların aslında ikisi de aynı şey. Sadece dünyaya bağlı olan bu cismin konumuyla alakalı değişiyor. Farklılık oluşuyor. Örneğin bağlanma enerjisi nedir? Dünyanın çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uyduyu dünyanın çekim alanından çıkarıp yörüngesinden uzaklaştırmak için uyduya verilmesi gereken enerjidir. Yani R yarıçaplı bir yörüngede şöyle çember çiziyor uydumuz. Yörüngede bu arkadaş. Bu arkadaşın bir dönme hızı var, bir çizgisel hızı var. Yani burada bir kinetik enerjisi var. Aynı zamanda ne var? Dünya ve bu uydu birbirini çekiyorlar. Dolayısıyla bir potansiyel enerji yazabilirim. Aralarında bir R uzaklık var. Buna büyük M desem, buna küçük M desem. Şimdi öğrendik. Bunların aralarında eksi, sabit sayı, birinci kütle, ikinci kütle böyle aralarındaki uzaklık kadarlık bir potansiyel enerji var. İşte yörüngede bu enerjiyle dolanırken bunu yörüngeden uzaklaştırıp dünyayla bağlantısını koparmak için vermem gereken enerjidir. Dünyayla bağlantısını koparmak demek ne demek? Aralarındaki kütle çekim kuvvetini sıfır yapmak demek. E bu F'i nasıl sıfır yapıyorduk? Bu adamı sonsuza götürünce yapıyorduk. Dolayısıyla bu adamı buradan alıp sonsuza götürmek için bu sisteme vermem gereken enerji bağlanma enerjisidir. Bak burada çok karıştırılan bir şey var. Bağlanma enerjisini şöyle düşünüyor öğrenciler. Hocam şu an bu uydu dünyaya bağlı, başını alıp gitmiyor. Bağlanmış vaziyet. Onun yörüngesine dolanıyor, bankaya borçlu. Dolayısıyla şu an bağlıysa şu an sahip olduğu enerji bağlanma enerjisidir. Hayır değil. Şu an sahip olduğu enerji kinetik enerji artı potansiyel enerjidir. Ve biz buna toplam enerji deriz. Bağlanma enerjisi şu an sahip olduğu değil. Bunu sonsuza götürmek için, yani bu bağı koparmak için vermen gereken enerjidir. Dışarıdan ödediğim paradır. Yani bunun işareti pozitiftir. Buna dikkat et. Bunu karıştırma. Bu adam banka hesabını sıfırlar. Eksiği sıfıra götürür. O yüzden tekrarlıyorum. Bu adam pozitiftir. O zaman bir akıl yürütelim. Burada üç tane yörünge çizeceğim. Şunları sileyim. Şurada bir yörünge olsun. Bir de daha dışarıda bir yörünge olsun. Bu uydunun üç farklı yörüngedeki halini düşünelim. Burada dolandığı hali, burada dolandığı hali, bir de burada dolandığı hali. bir numaralı yörünge, iki numaralı yörünge, üç numaralı yörünge. Bu yörüngelerde bu uydu dolanırken bağlanma enerjilerini kıyaslayınız diye bir soru gelse ne yaparız? Eskiden bunların formülleri vardı. Formüllerini ispatlıyorduk. Konu aslında daha anlamlı hale geliyordu fakat artık ne ders kitabında ne de kazanımlarda formüllerden bahsedilmiyor. O yüzden çok kafanı karıştırmak istemediğim için ben de girmiyorum. Fakat bu gibi sorular karşına gelecek. Formüle de ihtiyacın yok aslında. Mantıkla gayet yapabiliriz. Şöyle düşün. Bağlanma enerjisine dünyadan kurtarmam için benim bu uyduya vermem gereken enerji. Bunu sonsuza götürmem için vermem gereken enerji. Dışarıdan veriyoruz bunu. Hangisini dünyadan kurtarmak kolaydır? O zaman tersten düşünelim. Hangisinde dünya bunu daha çok çekiyordur? Daha çok bağlamıştır kendine. E, kütle çekim kuvveti, sabit sayı, birinci kütle, ikinci kütle böyle aradaki uzaklığın karesi. Uydu aynı, dünya aynı, sabit sayı aynı. O zaman uzaklığa bakacağım. E burada mesafe az. Burada mesafe daha fazla. Burada mesafe daha da fazla. Atıyorum burada dünya uyduyu üç F ile çekiyordur. E burada iki F ile çekiyordur. Burada bir F ile çekiyordur. O zaman bu daha zayıf bağlı. Bunun borcu daha az. Bunu kurtarmak kolay. Bağlanma enerjisi üç küçüktür ikiden, o da küçüktür birden. Bu ne demek? Bunu kurtarmak zor. Bunun borcu çok. Buna daha fazla para vermeliyiz. En fazla enerji ona vermeliyiz. Çünkü çok büyük bir kuvvetle bağlı. Mantık bu kadar basit. Bir başka kavramımız kurtulma enerjisi. Bağlanma enerjisinin aynısı mantık olarak. Ne dedim? Uydunun, roketin, cismin neyse konumu farklı olacak. Bir cismi yerin çekim alanı dışına çıkarmak için gerekli olan enerjiye kurtulma enerjisi diyoruz. Bağlanmanın aynısı gibi duruyor. Fakat bu adam yüzeydeki bir adam. Mesela dünya yüzeyindeki bir roketi uzaya gönderiyorsun ve dünyadan bağımsız hale getirmeye çalışıyorsun. Şu bizim dünyamız olsun. Biz az önce yörüngedeki bir uyduyu dünyadan kurtardık. Bunun için vermem gereken enerjiye bağlanma enerjisi dedik. Kurtulma enerjisi ise dünya yüzeyindeki bir arkadaşın çekimden kurtulması için, dünyadan bağımsız hale getirmek için vermem gereken enerji. Dolayısıyla cismin aynı olduğunu düşünürsem kurtulma enerjisinin bağlanma enerjisinden büyük olduğunu söyleyebilirim, değil mi? E çünkü artık dünyanın yüzeyinde çok fazla bir kuvvetle çekiliyor. Bunu kurtarmak daha zor. Dünyadan uzaklaştıkça kurtarmak kolay. Daha az enerjiyle kurtarabiliriz. Sonsuza gönderebiliriz. Bu roketi dünyadan uzaklaştırmak için ona bir kinetik enerji vermemiz lazım. Yani ona bir hız kazandırmamız lazım ve yeteri kadar hız kazandırmamız gerekiyor ki dünyadan kurtulabilsin. İşte buna kazandırmam gereken bu kinetik enerji aslında kurtulma enerjisinin ta kendisidir. Kurtulmanın bağlanmadan farkı, tekrar söylüyorum, dünyanın yüzeyinden bu cismi kurtarmaya çalışmamızdır. Şimdi aslında konu anlatımını bitirdim. İki tane soru çözeceğim ve ders bitecek. Fakat burada biraz meraklısına bir şeyler anlatmak istiyorum. Merak etmesen de dinlemeni tavsiye ederim. Çünkü enteresan şeylerden bahsedeceğim. Bir uydu yörüngeye nasıl oturtuluyor? Veya geçen derste bir soru sormuştum başka bir videonun konusu olsun diye, ona cevap vereceğim. Geçen derste demiştim ki dünyanın etrafında dolaşan uluslararası uzay istasyonu var. Yaklaşık dört yüz kırk kilometre üzerimizde. Çok fazla değil. Buradan Ankara kadar neredeyse. Dünyadan uzaklaştıkça yer çekimi ivmesinin azaldığını biliyoruz. E adamlar dört yüz kırk kilometre uzaklaştıklarında yer çekimi ivmesi dokuz virgül sekizden yaklaşık yediye iniyor. Azalıyor ama hala var. E peki neden NASA videolarında o adamlar yer çekimsiz ortamdaymış gibi davranıyorlar? Onu da mı Hollywood yapıyor acaba? Değil, tamamen fizik yasaları çalışıyor. Şimdi bak, yatay atış hareketini hatırla. Bir cismi yatay olarak fırlattığımda Dümdüz gidemiyor. Niye? Çünkü yer çekimi diye bir şey var. Rotamızı saptırıyor. Böyle parabolik bir rota izleyip dünyaya düşüyoruz. Biz bunu diyelim ki saniyede beş kilometrelik hızla fırlatmışız. Bu adam böyle düştü. Peki ben bunu biraz daha hızlı fırlatırsam, e menzil artar değil mi? Yatay hızı arttırırsam daha ileriye düşer. Atışlarda konuştuk. Tamam, hızı arttırdım, o zaman biraz daha ileriye düşer. Ama yine dünyaya düşer. Hızı arttırdım, biraz daha ileriye düşer ama yine dünyaya düşer. Hızı arttırdım, biraz daha ileriye düşer ama yine dünyaya düşer. Bu böyle böyle hızı arttırdıkça menzili arttırır. Öyle bir nokta gelir ki, öyle bir hız değeri gelir ki hızı iyice arttırdın, bu arkadaş artık dünyaya düşmez ve dünyanın etrafında bir çember dönmeye başlar. Bu çizmeye çalıştığım şeyi buradaki simülasyonumuzda görelim. Saniyede beş kilometrelik bir hızla cismi yatay olarak fırlatırsam dünyada bir yere düşüyor. Bunu biraz arttırdım, daha ileriye düştü. Biraz daha arttırdım, daha ileriye düştü. Biraz daha arttırdım, daha ileriye düştü. Biraz daha arttırırsam daha da ileriye düşer. Bir tık daha arttırdım, bak yedi nokta dokuz kilometre bölü saniye. Bir cismi yatay olarak saniyede yedi nokta dokuz kilometre ile fırlatırsan, böyle bir kinetik enerji kazandırabilirsen bu arkadaş dünyanın yörüngesine girer. Sürekli dünyaya düşmeye çalışan ama bir türlü düşemeyen bir çembersel hareket yapar. Yatay atış düşeyde serbest düşmeyi de hatırlarsan. Düşeyde serbest düştü ve düştü. Fakat menzili o kadar arttırdık ki dünyaya düşemiyor artık. O zaman aslında şöyle diyebiliriz. Bu çembersel hareket, yörünge hareketi sürekli dünyaya düşmeye çalışan fakat bir türlü düşemeyen yatay atış hareketidir. E bunun için buna bir kinetik enerji kazandırıyoruz, elimizde fırlatıyoruz. Şu an kurtulma enerjisini mi verdik? Hayır, şu an kurtulmadı bu adam. Kurtulması için dünyadan bağımsız hale gelmesi lazım. Bağımsız hale gelmedi ki, etrafına dolanıyor. Hala bağlı bu sistemler. Fakat şu an şunun cevabını bulduk. Bir sistem serbest düşüyorsa içindekiler kendini ağırlıksız hissediyordu hatırlarsan. Eylemsizlik videosunu hatırla Newton konusunda. Değil mi? Zero G diye bir uçağımız vardı. Bu uçak yukarıya çıkıyordu, çıkıyordu, çıkıyordu. Sonra kendini serbest düşmeye bırakıyordu. Serbest düşmeye bıraktığı anda içindeki her şey kendini ağırlıksızmış gibi hissediyordu. Bunun ispatlarını dediğim gibi Newton'da eylemsizlik konusunda halletmiştik. Şu an videoda gördüğün şey de uçak serbest düşmeye bırakıldığında gördüğün gibi herkes havalanmaya, sanki yer çekimi yokmuş gibi davranmaya başladı. Bak şu an uçağın nasıl düştüğünü görüyorsun net bir şekilde. İçeridekilerin hayatı da böyle oldu. Herkes havada geziyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da tam olarak bu gerçekleşmektedir. Ne dedim? Bu adamlar sürekli dünyaya düşmeye çalışan fakat düşemeyen bir yatay atış hareketi yapıyorlar ve yatay atış hareketi düşeyde serbest düşmedir. Aynı o uçaktakiler gibi astronotlar da kendilerini ağırlıksız hissediyorlar. Yoksa burada bal gibi de yer çekimi var ve bu yer çekimi ivmesi yaklaşık yedi küsür. Bu simülasyonu daha net göreceğiz. Şu an hızımız yedi virgül sekiz kilometre bölü saniye. İşte dünyanın etrafında yörünge dönüyorum. Bu sarı çizgi. Peki bundan da hızlı fırlatılırsak yörüngemiz şuna benzer. Uzaklaşırız dünyadan ama hala bağlıyız. Biraz daha arttırdım. dokuz virgül dört yaptım. Yörünge bu oldu. Biraz daha arttırdım. on bir virgül sıfır yaptım. Yörünge iyice uzadı. Hala bağlıyız ama geri geliyoruz. Biraz daha arttırırsam artık bak burası infinity oldu. Yani sonsuzluğa doğru gittik. Periyodumuz sonsuz. Geri dönmeyeceğiz artık. on bir nokta sekiz kilometre bölü saniye. İşte bu kurtulma hızıdır. Yani bu hızı kazandıracak şekilde bu adama kinetik enerji vermelisin. Kurtulma enerjisi verirsen bu adam dünyadan gider ve bir daha geri dönmez. Eğer elindeki bir cismi saniyede on bir kilometre hıza sahip olacak şekilde fırlatabilirsen Dünyaya bir daha geri dönmeyecektir. Peki iki tane sorumuz var. Çözelim, dersimizi bitirelim. Kazanım uygulama dört. Bir gezegenin etrafında yörüngelerinde dolanmakta olan eşit kütleli K ve L uyduları şekildeki gibidir. Buna göre K ve L uyduları için kinetik enerjilerini, gezegenle olan kütle çekim potansiyel enerjilerini, gezegenle olan bağlanma enerjilerini kıyaslayınız. Önceki dersimizde ne öğrenmiştik uydu hareketiyle ilgili? Dünyaya yakınsam ya da herhangi bir gezegen fark etmez. Etrafına döndüğüm şeye yakınsam hızım fazlaydı. İspatını yapmıştık. O ispat sonucunda bulduğumuz ifade G çarpı gezegenin kütlesi bölü ona olan uzaklığımdı. Bunu R olarak göstermiştik. Yine R olarak gösterelim. Bu adam şöyle bir yarıçapta dolanıyor. Bu arkadaş daha büyük bir yarıçapta dolanıyor. Dolandığın yarıçap büyükse yavaşsın demektir. Şu yarıçapı dört R yapalım. O zaman buradaki hızlar ne olur? Bu V ise bu V bölü iki olur. Değil mi? Buraya R yazdığımda V ise dört R yazdığımda kök dışına çıkarttığımda bölü iki gelecek. Yani yakın olan hızlı olacak. Kinetik enerjilerini bulalım. Bunların kütleleri eşit. Dolayısıyla bir bölü iki M çarpı V kare yazarsın bir tanesine. Öbürüne ise bir bölü iki M çarpı V kare bölü dört yazarsın. V bölü ikinin karesinden geldi. Dolayısıyla bu K uydusu, bu L uydusu K'nın L'den daha fazla kinetik enerjiye sahip olduğunu söyleyebilir. Kütleleri eşit olmasaydı tabii ki bu sonuç değişebilirdi. Sadece hızlarını yorumlayabiliyoruz. Yakınsam daha hızlıyım. Gezegenle olan kütle çekim potansiyel enerjilerini. E bu derste öğrendik. Kütle çekim potansiyel enerjisi eksi sabit sayı, gezegenin kütlesi, uydunun kütlesi bölü aradaki mesafe. Buna yarıçap cinsinden R yazdım. Şimdi normal şartlar altında payda büyürse sonuç küçülür. Fakat başında eksi olduğu için sonuç büyüyecektir. Yani uzaktaki adamın daha fazla potansiyel enerjisi vardır. Uzaktaki adam dört R yarıçaplı L. O zaman uzaktaki adamın potansiyel enerjisi L'nin potansiyel enerjisi K'dan büyük olacaktır. Çünkü şuralar zaten eşit. Kütleler eşit, gezegenler aynı, G zaten sabit sayı. Ya da bunu şöyle düşünebilirsin. Çok basit mantık. Burası dünya yüzeyi. T Y T sorusu gibi davran. Burası yer seviyesi yani. K cismi burada bir yerde, L cismi daha uzakta bir yerde. Şurası R kadar, burası dört R kadar. E direkt ben potansiyel enerjiyi M G H'tan yazabilirim. Burada H küçük, burada H büyük. H büyükse potansiyel enerji büyüktür diyebilirim. Ama hocam burada da G küçük. Bu daha uzakta. Uzaklaştıkça dünyadan G azalıyordu. Burada H'ın artması, R'nin artması G'nin azalmasından daha baskın. Asıl formülden bunu ispatladık zaten. Gezegenle olan bağlanma enerjilerini kıyaslayınız. Hangisini gezegenden kurtarmak kolay? E, uzaktaki adamı kurtarmak kolay. Çünkü L cismi atıyorum F kuvvetiyle çekiliyorsa K cismi on altı F ile çekiliyor. Burada çok daha büyük bir kuvvetle mücadele halindeyiz. Yakındaki adam fazla kuvvete maruz kalacaktır. Gezegenden uzaklaştıkça zaten aralarındaki bağ zayıflayacak, borç azalacak. Dolayısıyla borcu kapatmak kolay olacak. Vermem gereken enerji az olacak. Yani L'nin bağlanma enerjisi küçüktür K'nın bağlanma enerjisi diyebiliriz. Bu sonuç L'nin daha kolay kurtarılacağı anlamına geliyor. Sisteme dışarıdan daha az enerji vereceğim anlamına geliyor. Bağlanma enerjisi yörüngedeki adamı kurtarmak için vermem gereken enerjiyi de hatırlarsan. Gelelim dersimizin son sorusuna. Dünya güneşin Eliptik bir yörüngede dolanırken güneşe en yakın olduğu tarih dört Ocak, en uzak olduğu tarih ise dört Temmuz'dur. Buna göre dört Ocak'tan dört Temmuz tarihine gelirken dünyanın hareketiyle ilgili hangileri doğrudur? Güneşe en yakın olduğu tarih dört Ocak. Yani şurada tarih dört Ocak'mış. Burası da dört Temmuz'muş. Umarım hocam tam tersi olması gerekmiyor mu demiyorsundur. Güneşten uzaklaştıkça kış mevsimini yaşamamız gerekmez mi? dört Temmuz yaz oluyor. Burada dört Temmuz, burada dört Ocak olması gerekiyor mu diye düşünmüyorsundur. Çünkü mevsimler güneşe olan yakınlıkla uzaklıkla alakalı değil, eğiklikle alakalı. Güneş ışınlarının nasıl geldiğiyle alakalı. YouTube'da çok güzel coğrafya kanalları var, tavsiye ederim. Bu da çok abartılı bir çizim bu arada. Şurası yaklaşık yüz kırk sekiz milyon kilometre iken şurası yüz elli üç milyon kilometredir. Yani arada beş milyon kilometre fark var. Buradaki ölçek kadar bariz bir fark yok. Şimdi öncüllere baktığımda kinetik enerjisi artar, güneşle arasındaki mekanik enerji değişmez, açısal momentum gibi şeyler var. Aslında bu soru açısal momentum sorusu. Burada açısal momentum korunur mu? Tork varsa açısal momentum korunmaz. Tork yoksa açısal momentum korunur. Bizim burada öznemiz dünya. Şu nokta etrafında döndüğünü hayal edelim. Dünya bir kuvvete maruz kalıyor mu? Tabii ki maruz kalıyor. Kütle çekim kuvvetine maruz kalıyor. Ve bu kütle çekim kuvveti şu an dönme noktasını gösteriyor. Yani herhangi bir tork oluşturmuyor. Bu dünya buraya geldiğinde kütle çekim kuvveti yine güneşi gösterecektir. Bu noktayı gösterecektir. Tork oluşturmamaya devam edecektir. Her yerde bu böyle. O zaman bu sistemde tork sıfır. O zaman açısal momentum korunur. Bu da şu anlama gelir. Açısal momentum eşittir M çarpı V çarpı R'den düşünülürse bu değişmeyecek. Dünyanın kütlesi değişmeyecek bu yol boyunca. Güneşe yaklaştıkça, yani dönme noktasına yaklaştıkça çizgisel hızın dönme hızının artması demektir. Yani atıyorum şuradan V hızıyla geçiyorsam buraya doğru gittikçe bu artacak, artacak, artacak. Atıyorum şuradan dört V hızıyla geçecek. Sonra tekrar uzaklaştıkça azalacak ve buradan V hızıyla geçecek. E bunu zaten açısal momentumun korunumunda konuşmuştuk. Yakından geçerken hızlı, uzaktan geçerken yavaş. Bununla ilgili simülasyon bile açmıştık. Ya da şunu aklına getirebiliriz. Etrafında döndüğüm şeye yakından dönüyorsam hızlı dönmüyor muydu? Evet. Uzaktan dönerken yavaş dönüyordum. E benzer bir şey burada da var işte. Kinetik enerjisi artar. E bir bölü iki mv kare. dört Ocak'tan dört Temmuz'a gidiyoruz. Yani buradan buraya gidiyoruz. O zaman biz uzaklaşıyoruz şu an. Yani hızımızı dört V'den V'ye düşürüyoruz. Hızımız azalıyorsa kinetik enerjimiz ne olacaktır? Kinetik enerjimiz azalacaktır. Bir yanlıştır. Güneşle arasındaki mekanik enerji değişmez. Mekanik enerji nedir? Kinetik enerji artı potansiyel enerjidir. Şimdi biz dört Temmuz'a giderken kinetik enerjimizin azaldığını söyledik. Acaba potansiyel enerjimize ne oluyor? E bu derste öğrendik. Potansiyel enerji sabit sayı, güneşin kütlesi, dünyanın kütlesi bölü aradaki mesafe. Bunun başında bir de eksi var. Bu bize potansiyel enerjiyi veriyor. dört Ocak'tan dört Temmuz'a giderken uzaklaşıyor muyuz? Evet. R artıyor mu? Evet. Payda büyüyorsa normalde sonucun küçülmesi gerekir. Fakat başında eksi olduğu için sonuç da büyür. Yani potansiyel enerji artacaktır. Ya da M G H'ın H'ı artıyor gibi düşün. Kinetik azaldı, potansiyel art. Ya da şuradan düşün. Bu sisteme dışarıdan etki eden bir kuvvet var mı? Mesela sürtünme var mı? Uzay boşluğunda sürtünme yok. Dolayısıyla mekanik enerji korunur. Kütle çekim kuvveti korunumlu kuvvettir. Hatırla enerji ünitesini. Mekanik enerjiyi değiştiremez. Kinetiği azaltıyorsa potansiyeli arttırır, potansiyeli azaltıyorsa kinetiği arttırır. Bu adam buradan buraya giderken de potansiyel azalacak, e, kinetik artacak. Dolayısıyla mekanik enerji değişmez. Açısal momentum azalır. Hayır, onu en başta konuştuk. Tork yok, açısal momentum korunacaktır.
Bu doğru değildir. Sorumuzun cevabı yalnız iki olmalıdır. Böylece enerji mevzusunu halletmiş olduk. Bir konu anlatımımız daha kaldı. Kepler yasaları. Diğer derste görüşürüz.